Bitcoin fiyatı bir ay sonra ilk kez 65 bin doların altını gördü, düşüşü ne getirdi, şimdi ne olacak? Dünyanın en büyük kripto parası Bitcoin, bir ayı aşkın bir süredir ilk kez 65 bin dolar seviyesinin altına düştü. Bu düşüş, küresel ekonomiye ilişkin endişeler ve yaz aylarında likiditenin azalması nedeniyle kripto para piyasasında yaşanan daha geniş çaplı gerilemenin bir parçası olarak gerçekleşti. Coinmetrics verilerine göre salı günü Bitcoin'in fiyatı %3 oranında düşerek 64.680 dolara indi. BTC fiyatı 16 Mayıs'tan bu yana ilk kez 65 bin doların altında işlem gördü. Bu yazının yazıldığı sırada fiyat hafif bir toparlanmayla 65.117 dolara yükseldi. Kullanıcıların blockchain ağları arasında kripto para takası ve köprü kurmasını sağlayan merkeziyetsiz bir borsa olan Jumper Exchange'in CEO'su Marco Yurina, piyasa koşulları hakkında yorumda bulundu. Yurina, çoğu zaman, traderlar ekonominin ya da piyasaların performansından etkilenmediklerinde ya kayıplarını en aza indirmek için düşük fiyattan satış yaparlar ya da belirsizliğin ortadan kalkmasını beklerken daha riskli pozisyonlardan çıkarlar, dedi. Bugün muhtemelen bu senaryolardan birinin ya da ikisinin birden gerçekleştiğini görüyoruz. Dünya genelinde ekonomik koşullar zayıflıyor, jeopolitik sorunlar çözümden uzak ve piyasalar yaz aylarında daha zayıf. Bu mükemmel fırtına göz önüne alındığında, en azından önümüzdeki birkaç ay boyunca, birçok insan tatillerde masalarından uzaktayken ve Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimleri yaklaşırken, hareketler muhtemelen bir yönde veya başka bir yönde parabolik olacaktır. CryptoQuant'ın verilerine göre, Bitcoin'in aşağı yönü sınırlı olabilir, ancak şu anda yükseliş momentumuna dair çok az kanıt var. Zincir üzerindeki veriler, Bitcoin'in Mayıs ayı sonlarında 70 bin dolar seviyesine ulaşmasından bu yana traderların varlıklarını azalttığını ve hala alım yapmadığını gösteriyor. O alım faaliyeti eksikliği, Bitcoin fiyatını yakın vadede baskı altında tutabilir.